Arkadaşlarım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine nüfus özellikleri yani beşeri coğrafyayla devam ediyoruz. Ama bu sefer artık biliyorum otur otur sıkıldık. Bu ne ya? Hadi bir şöyle bir dolanıp da bir gelelim be. Bir turlayalım şöyle. Nedir hocam o? Türkiye'de göçler. Türkiye'de göçler. Şimdi göçler sevgili arkadaşlarım iki türde değerlendirilecek. Bunlardan ilki yapılış süresine göre. Yapılış süresine göre göçler var. Nasıl yani hocam? İki türde değerlendiriyoruz bunu. Ne olacak? Bir numara mevsimlik göçler, iki numara ise sürekli göçler olmak üzere iki grup. Şimdi arkadaşlarım, insanların kalkıp bir yerden başka bir yere gitmesi olayı zaten göç. Eğer gidip yılın bir dönemini başka yerde geçirip tekrar geliyorsa bunun adı mevsimlik göç. Ama gidiyor ya yılın büyük bir döneminde orada kalıyorsa ya da geri gelmiyorsa, hep orada kalıyorsa bunun adı da sürekli göç olmuş oluyor. Ki bunun çok tipik örnekleri var. Mesela mevsimlik göçlerde ÖSYM'nin asla vazgeçemediği bir örnek. Bak asla vazgeçemez. Soruyla alakası olsun olmasın mutlaka bunu şıklara yazar. Yazar ya. Nedir hocam o? Çukurova'ya pamuk toplamaya giden işçiler. Evet. Klasik hocam. Vazgeçemez. Hiç soruyla alakası yok. Mutlaka onu şıklara yazıyor. Hatta bence önce bunu yazıyor, ondan sonra soru yazıyor. Bu bile olabilir yani. Öyle söyleyeyim. Çok güzel bir örnek. Evet. İnsanlar pamuğun hasat döneminde Çukurova'ya gidiyor. Hasat bitiyor, tekrar geri geliyor. Ama bu sadece bir örnek değil. Neden? Hocam Antep'e fıstık toplamaya giden insanlar var. Malatya'ya kayısı toplamaya, Ordu'ya Giresun'a fındık toplamaya, Rize'ye çay toplamaya, Ege'ye zeytin, incir, üzüm toplamaya giden insanlar da var. Yani Niğde'ye patates mesela. Yani ne diyeceğiz? Tarım işçileri aslında bunun çok tipik bir örneği. Çok tipik örnek. İstersen sen de böyle kenarlarına not alabilirsin. Tarım işçileri. Olur. Sadece mi? Hayır hocam. Mesela inşaat işçileri. Onlar da birer örnek olarak karşımıza çıkar burada. İnşaat işçileri. İnşaat sezonunda, yaz döneminde çoğunlukla giderler. Kış döneminde tekrardan evine, köyüne geri dönerler. Olur. Sadece mi hocam? Hayır. Turizm işçileri. Mesela yazın Akdeniz'e, Ege'ye gittiğimizde bakıyoruz ki orada çalışan arkadaşlarımızın büyük bir kısmı Doğu, Güneydoğu kökenli vatandaşlarımız diye düşünülebilir olur. Hocam mutlaka çalışmaya mı gitmeliyim? Hayır, tatile gidiyorsun. Yazlığım vardır atıyorum. Gittin işte 15 gün, 20 gün, bir ay neyse işte kaldın, çıktın geldin. Al sana yine mevsimlik göç olmuş oldu. Artı hocam yaylaya gittin.
Yaylaya yaz döneminde yaylaya gittin, yazı orada geçirdin, tekrardan çıktın evine köyüne geri döndün. O zaman bu mevsimlik göç olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlarım, unutmayınız. Tamam. Yani yılın bir dönemini başka yerde geçireceksin. Sonra tekrardan çıkıp evine köyüne geri döneceksin. Olayı bu. Peki hocam sürekli göç. Yani aslında bakıldığında sürekli göçte bunun birazcık daha farklı bir versiyonu. Neden? Ya yılın büyük bir döneminde orada olacaksın ya da gidip bir daha geri gelmeyeceksin diye düşünün. Mesela kişi, ben mesela Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da düşünüyorum, kendimi de dahil ediyorum buna. Arkadaşlarımdan, işte öğrenci arkadaşlarımdan çok büyük bir kısmı soruyorum memleketin neresi? Farklı farklı yerler söylüyorlar. Ama diyor doğma büyüme Ankara. Şimdi bakıyorum ailesi ya da kendisi neyse işte. Çıkmış gelmiş Ankara'ya, burada yaşamını devam ettiriyor. Bir daha geri gitmemiş. O zaman al sana sürekli göç. Yani bir yerden kalktın geldin buraya yerleştin, bir daha geri gitmedin ya da yılın büyük bir döneminde burada kalıyorsun şeklinde de düşünülebilir bu sevgili arkadaşlarım. Burada şuna dikkat edin. Mesela burada yön veriyorlar. İşte oklar çizdiğini düşün mesela Türkiye haritasında Karadeniz'e bir ok, Akdeniz'e bir ok, İç Anadolu'ya falan, Marmara'ya doğru bir ok çiziyor. Hangisi farklı falan. Hocam Marmara'ya yani sanayiye doğru yapılan göçler sürekli göç olur. Sanayide mevsimlik göç olmaz. Bu da bir ipucu olarak aklınızın kenarında bulunsun diye söylüyorum. Peki bir de yapılış şekline göre var arkadaşlarım. Yapılış şekline göre. Yapılış şekline göre denildiği zaman da burada da iki türlü yine. Önce iç göçler ve dış göçler diye gruplandıralım. İç göçler ülke içinde yapılan göç faaliyetleri diye düşünebilirsiniz bunu. Güzel. Ve bizim ülkemizde çok uzun bir dönem kırdan kente şeklinde yaşanmıştır. Çok kısa bir dönemimizde sadece işte devlet dedi ki eğer gidip köyünüzde tarlanızı ekip biçerseniz size para vereceğim. Bunu duyanlar ikametgahlar vın köye. Bu kısa bir dönemde kentten kıra şeklinde göçler yaşadık ama şu anda Türkiye'de göçlerin yönü nasıldır dersen eğer, şu anda göçlerimiz çoğunlukla kentten kente şeklinde gerçekleşiyor arkadaşlarım. Kentten kente şeklinde göçlerimiz var. Zaten sonucun bunun dışında bir şey çıkması mümkün değil. Değil, başka bir şey çıkamaz. Neden? Türkiye'de hocam kırsal alan yok ki. Her yer büyük şehrin mahallesi zaten ya. Öyle düşüneceksin bunu. Bak şöyle düşün.
Köyde yaşıyorum. Tamam. Köyde yaşıyorum, ekiyorum, biçiyorum falan uğraşıyorum. Ama artık kazandığım para da bana yetmiyor. Olmuyor yani. Ne yapayım? Dedim ki ya giderim şehre yerleşirim. Bir bakkal dükkanı açar otururum başına dedim ya. Köyden kalktım, gittim şehre yerleştim, bakkal dükkanı açtım, işletmeye başladım. Şimdi normalde benim yaptığım göç nedir? Kırdan kente göç etmişim ben. Güzel. Ama benim köy vardı ya göç ettiğim yer. Büyük şehrin mahallesiydi. O zaman ne oldu? Ben kentten kente göç etmiş oldum. Tersini düşünelim. Tersini düşünelim. Şehirde yaşıyoruz. Evet ama bıktık. Bıktık. Bir değişiklik olsun. Bıktık. Dedik ve kalktım gittim. Dedim ki ya arkadaş sinir, sıkıntı, stres, trafik, mırafik ayrı. Gider köyümde eker biçerim. Güzel güzel. Kafam rahat. Yaşar giderim dedim. Şehirden kalktım gittim köyüme yerleştim. Şimdi yapmış olduğum göç nedir benim? Kentten kıra şeklinde bir göçtür. Ama benim köy büyükşehirin mahallesi. Ne oldu? Yine kentten kente göç etmiş oldum. Tamam. Yani sonuç bunun dışında bir şey çıkamaz zaten. İmkansız. Hep kentten kente şeklinde göçler göreceğiz. Peki hocam Türkiye'de kim fazla göç veriyor dersen, hocam Türkiye'de en fazla göç alanda veren de İstanbul. İstanbul. En fazla göç alanımızda verenimiz de İstanbul'dur. Korkunç rakamlar. Şimdi İstanbul'da birkaç yıldır negatif yönlü yaşanıyor göç. Ama bir bakıyorum hocam İstanbul'dan atıyorum 400 bin kişi gitmiş ama 380 bin kişi gelmiş. Yani rakamlara bakar mısın? Türkiye'deki birçok kentimizden, birçok ilimizden daha büyük sayılar var ortada. Onun içindir ki İstanbul en fazla göç alanda veren de şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Pandemiden sonra oransal olarak bakıldığında işte Muğla, Antalya, Aydın o çevre bir daha fazla göç almaya başladı oransal olarak. Ama rakam olarak bakıldığında yine İstanbul sevgili arkadaşlarım. Peki bir de olayın dış göç boyutu var. İnsanların ülke dışına göç etmesi olayı. Şimdi burada da çeşitli gruplar karşımıza çıkıyor. Nedir hocam onlar dersen mesela bunlardan bir tanesi işçi göçleri. İşçi göçleri. Şimdi biz de biliyorsunuz başta Almanya olmak üzere dünyanın her yeri. Her yere gitmişiz hocam. Olmadığımız yer yok. Yani ıssız bir adaya düşsen kesinlikle bir vatandaşımızla karşılaşırsın. Muhtemelen dönerci dükkanı açmıştır. O da ayrı bir mevzu. Var yani her yerdeyiz ama başta Almanya. En kalabalık orada. Şimdi burada dikkat edin.
İnsanlar çalışmak için gitti. Çalışmak için gitti. Başka bir ülkeye, orada hizmet ediyor. Aa, güzel. Şimdi bunu şundan ayırmanızı istiyorum sevgili arkadaşlarım. Yine bir dış göç türü. Ne var hocam? Beyin göçü. Aa, bakın neler çıkacak şimdi. Beyin göçünde dışarıya gidiş var mı? Evet. Çalışmaya gidiş var mı? Evet. İşçi göçleriyle aynı mantık ilerliyor. Hocam işçi göçlerinde vasıfsız elemanlar, beyin göçünde vasıflı elemanlar. Yani bir alanın uzmanı ya da uzman olma ihtimali yüksek olan insanlar gidiyor şeklinde düşünmek lazım beyin göçlerini. Çok tipik örnekleri var. Yıllardır hatta birçoğunuzun okuduğu dönemde size örnek verilen Doktor Mehmet Öz mesela. Hep örnek verildi bu. Son yıllarda Aziz Sancar amcayı mesela örnek verdiler. Gayet de güzel bir örnek. Pandemi döneminde Uğur Hoca, Özlem Hoca mesela. Onlar yine örnek verildi. Daha bunun gibi bir sürü de örnek türetilebilir. Daha ülkede adını duymadığımız Avrupa'da, Amerika'da oraya hizmet eden o kadar böyle pırıl pırıl insanlar var ki bunlar beyin göçüyle kaybedilmiş insanlar. Şimdi Türkiye beyin göçü veriyor. Bu bir hakikat. Artık bunu hepimiz biliyoruz zaten. Toplum içerisinde de konuşuluyor vesaire vesaire. Ama kalkıp da adam soruda Türkiye beyin göçü alır, almaktadır, alır da verir de falan gibi şeyler söylerse evet diyeceksin. Doğru diyeceksin. Niye? Suriyelileri aldık. Hocam ya öyle gülme gülme. Suriyelileri aldık. Şöyle düşünün. Biz demedik mi? Hocam bunların içerisinden okumuş olanlara, işte öğretmen olanlara, doktor olanlara, mühendis olanlara vatandaşlık verilecektir dedik. Verdik. Şimdi öyle olduğu zaman ne oldu? Yetişmiş bir elemanı almış oldu. O zaman bu da yine bir beyin göçüdür. Yani sorularda görürseniz şaşırmayın. Türkiye beyin göçü verir de alır da şeklinde düşünmek lazım bunu. Anlaştık? Böyle bakın lütfen olaya. Peki bir diğer göç ki bu biraz farklı, birazcık değişik bir göç. Mübadele göçleri diye bir göç türü var. Mübadele göçleri nedir? Ülkelerin siyasi anlaşmalarla nüfuslarını değiştirmesidir hocam mübadele göçleri. Siyasi karşılıklı anlaşma imzalanıyor ve nüfus değişimi gerçekleşiyor. Lozan'dan sonra biz Yunanistan'la yaptık bunu. Dedik ki al kardeşim Rumlarını, ver benim Türklerimi. Karşılıklı olarak nüfus değiştirildi. Şimdi burada dikkat edin. Karşılıklı bir değişim var. Güzel. Hocam siyasi anlaşmalar var. Güzel. Ve burada dikkat edeceğiniz nokta şu. Hocam burada mübadele göçlerinde kişi rızası aranmaz. Yani bu bir zorunlu göçtür.
Ülke anlaşmayı imzalamıştır. Şu alanda yer alanlar gidecek diye gitmek zorundasın. Kalmak gibi bir durumun söz konusu değil sevgili arkadaşlarım. Yani zorunlu göç olduğunu unutmayınız. Mübadele göçlerinin kişi rızası yok. Bu bir. İki, kişi sayısının tutması gerekmiyor. Yani 1000 kişi gönderdim, 1000 kişi alırım. Öyle bir şey yok. Alan belirlemişsin. Atıyorum ne diyorsun? İşte Bursa'da yaşayan Rumlar gidecek. Kaç kişi var abi? 5000 kişi var. Nedir? İşte Sofya'da yaşayan Türkler gelecek. Kaç kişi var? 10.000 kişi gelecek. 5000 göndereceksin, 10.000 alacaksın. Tam tersi de olabilir bunun. Tamam. Yani kişi sayısının da aynı olması gerekmiyor. Alan belirliyorsun. O alan içerisinde şartları uyan kim varsa gitmek zorunda şeklinde düşünmek lazım bunu. Tamam. Mübadele göçleri farklıdır. Daha önce soruya konu ettiler zorunlu göç mevzusunu. Yine karşınıza çıkartabilirler. Dikkat edin buna da. Peki yine sevgili arkadaşlarım aslında baktığın zaman tarihte konuşulan bir konu ama yine biz de değerlendirelim kavimler göçü diye. Kavimler göçü dünyanın en büyük kitlesel göç hareketi olarak kabul ediliyor. Burada da yine baktığın zaman hem doğal hem beşeri nedenlerle gerçekleşmiş göç hareketleri diye de düşünebilirsiniz kavimler göçünü sevgili arkadaşlarım. Peki şimdi göçlerde adamlar bize daha çok yorum soruları yöneltiyorlar. Yani orada bizim dikkat edeceğimiz şeyler var. Onlara dikkat ediyor muyuz? Gözden kaçırıyor muyuz? Onları soruyorlar mesela. Orada mesela şunu düşünün. İtici ve çekici nedenler. Yani adam düşün ki kırsal kesimde yaşıyor. Kırsal kesimde yaşıyorsa hocam bakıyorsun ekonomik şartlarda sıkıntılar var. Eğitim olanaklarında problemler yaşanabiliyor. Sağlık hizmetlerine ulaşmada problemler olabiliyor. Sosyal hayat desen zaten sıkıntılı. Ne oluyor? Bu yaşadığı ortam adamı itiyor. Git diyor artık buradan. Adam da bunalmış zaten. Adam dönüp şehre bir bakıyor. Şehirde ekonomik imkanlar daha iyi. Çeşitlilik var en azından. Bir iş yapamazsa başka bir işe girer diye düşün. Sağlık hizmetleri daha iyi. Artı ulaşım imkanları iyi. Eğitim imkanları iyi. Öyle olunca bir de sosyal hayatta var işin içinde. Adam ne yapıyor? Kalkıyor göç ediyor. Yani ne oluyor? Şehir kendine çekiyor bu adamı. Bu da şehrin çekiciliği diye düşünebilirsiniz. İtici nedenler, çekici nedenler şeklinde sorabilir. Ana felsefesi, mantığı bu. Bunda tamamız. Peki sonrasında mesela kalkıp atıyorum diyor ki işte göç alan yerlerdeki sorunlardan biridir değildir tarzında sorular soruyor. Şimdi burada arkadaşlarım beşeri coğrafya ve bundan sonraki kısım yine ekonomik coğrafyada sorular tamamen devlet gözüyle çözülecek. Vatandaş olarak çözersen yanlış çıkar. Bir çöz de gör bakayım ne çıkacak. Önce bak soru bankaları elinizde.
Bir bakın, herhangi bir soru bankası hiç fark etmez. Bir devlet olarak çöz, bir de vatandaş olarak çöz. Bak bakayım hangisinin cevabı doğru çıkıyor. Hocam sorulara devlet gözüyle bakacaksınız. Devlet için iyi mi kötü mü? Mesela klasik artık yazar şıklarda der ki işte göç alan yerlerdeki sorunlardan, problemlerden biri değildir. Bir bakarsın oraya işçi ücretlerinin ucuzlaması yazar. İşçi ücretlerinin ucuzlaması bir sorun değildir. İyi bir şeydir bu. Tamam, iyi bir şey. Yapacak bir şey yok. Ben ne yapayım? Şimdi öyle kızıyoruz. Nasıl iyi falan. Ne yapayım? Ben mi koydum kuru? Öyle işte. Hı. Sonra vergilerin artması iyi bir şey. Güzel bir şey bu ya. Vergi artıyor, para geliyor falan diye düşüneceksiniz. Anlaştık. Ve burada işte atıyorum kırsal alanda mesela. Abi şimdi sen orayı bıraktın geldin. Niye geldin atıyorum? Erozyon yaşanıyor diye geldin. Doğru mu? Erozyon yaşanıyor diye geldin. Bıraktın tarla, daha çok erozyon yaşandı. Yani o zaman ne oldu? Erozyon aslında göçün hem nedeni hem sonucu olmuş oldu. Bunu da sorgulayabilir. Ya da işsizlik. Kırsal alanda işsiz kaldın diye göç ettin şehre. Şehirde de işsiz kaldın. Ne oldu? Erozyonun hem nedeni, göçün hem nedeni hem de sonucu olmuş oluyor işsizlik şeklinde düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Aklınızda bulunsun. Tamam? Aklınızda bulunsun. Bir de iki tane kavrama açıklık getireceğim. Karıştırılan bir kavram. Arkadaşlarım bunu çok soruyorlar mesela. Diyor ki bir sınavda da kullanmıştı ösym. Arazi toplulaştırma, arazi kamulaştırma diye iki tane kavram çıkıyor karşımıza. Nedir peki bunlar hocam? Toplulaştırma, kamulaştırma. Şimdi şudur. Devlet tarım arazilerinin miras yoluyla parçalanmasına izin vermiyor. Satılmasına, küçük küçük parçalar şeklinde satılmasına izin vermiyor. Bütün olarak kabul ediliyor. Diyor ki 20 dönüm. 20 dönümün altında bir tarım arazisi olmaz kardeşim diyor. Burayı küçük bir parça şeklinde satamazsın. Ya bütün halinde satacaksın ya da bütün halinde alacaksın diyor. Yani aradan bir parçanın eksilip gitmesi demek o arazinin herkese parça parça dağılması demek. Bir dönüm düştüğünü düşün, kimseye bir faydası yok. Ama 20 dönüm olursa benim 20 dönüm arazim var dersin, ekersin biçersin. Bu şekilde toplulaştırarak devlet parçalanmayı ve insanların küçük tarım arazilerine sahip olup aman ne yapacağım deyip bırakıp gitmesini engellemeye çalışıyor. Bu toplulaştırma, arazi toplulaştırma göçe engel olur. Göçe engel olur. Ama bir de arazi kamulaştırma diye bir şey var. O ne? Devlet Bir yol yapıyor. İşte ya da geliyor diyor ki senin tarlaya bakıyor. Diyor ki o nasıl güzel tarla. Gelirken diyor senin tarlayı gördük. Çok güzeldi. Evet harika ya. Ama diyor biz bir yol yapacağız. Ve bu yol senin tarladan geçiyor. Ya da baraj yapacağım, senin tarla sular altında kalacak. Veyahut da köprü yapıyorum, tam senin ayağı senin tarlaya denk geliyor. Onun için diyor yani bu araziyi raiç bedel üzerinden gel bize sat diyor. Senden alacağız. İstersen yer gösterelim, istersen parasını verelim. Bizimki ne diyor? Parayı ver, parayı ver diyor. Parayı ver. Ne yapacak? Parayı alacak, vın. Şehirde gidip bakkal dükkanı açacak. Şimdi dikkat et. Devlet araziyi kamulaştırarak göçe neden olmuş oldu. Toplulaştırma engel, kamulaştırma neden olur göçe. Bunun ayrımını lütfen yapın. Daha önce sordu ve yine karşınıza çıkartabilir bunu sevgili arkadaşlar. Tamam. Önemli bir kısımdır. Lütfen buna dikkat ediniz. Harika. Peki, peki. Hocam göçlerde dediğim gibi daha çok size yorum içerikli sorular soracak. Göçlerde dikkat edeceğiniz maddeler ana hatlarıyla böyle. Lütfen soru çözerek pekiştirin. Sorular bakış açınızı genişletecektir orada. Çünkü bunun ifade ediliş, bunların anlatılış bir sürü biçimi var. Mesela mübadele göçlerini adam bir yıl sordu. Biz mübadele diyoruz. Bunun adı mübadele çünkü. Böyle. Ama adam dedi ki kişi rızası düşünüldüğünde aşağıdaki göçlerden hangisi diğerlerinden farklıdır diye bir soru sordu mesela. Baktık şıklara ne yazmış acaba diye. Şıklardan birinde yazmış işte Çukurova'ya pamuk toplamaya giden işçiler. Zaten bu klasik biliyorsunuz, onu yazmak zorundaydı. İşte başka şehre okumaya giden öğrenci, Almanya'ya işçi göçleri ve şıklardan birinde şöyle bir ifade var. Diyor ki 20. yüzyıl başlarında Balkanlardan ülkemize yapılan göçler. Mübadele değil mi hocam bu? Adam bak mübadele kelimesini kullanmamış. Ama ne olduğunu anlatmış sana. Onun için söylüyorum işte, şıkları gördükçe biraz daha ufkunuz genişleyecektir. Daha çok yorum soruları geliyor çünkü buradan. Onun içindir ki bunlarla ilgili lütfen bol bol soru çözün sevgili arkadaşlar. Herhalde anlaştık. Peki. Haydi o zaman bir de yerleşik hayata geçelim. Yerleşik hayata bir geçelim. Ya da arkadaşlarım videoyu hiç uzatmayalım. Çok uzun olacak. Burada bu video bitsin. Bir sonraki videomuz direkt yerleşmelerle başlasın. Haydi o zaman bir sonraki videoda yerleşmeleri konuşalım. Kısa kısa videolarımız olsun. Haydi görüşürüz sonraki videoda.